Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. Evet, bir safkan yedi numaralı Güneş Esintisi çıktı fakat iki adım atıp geri döndü. Güneş Esintisi isimli tayi derecesiz. İlk metreler geçildiğinde liderliği Devina aldı. İç kulvarında, iç kulvarda Devina, on iki numaralı Devina, dışta ise iki numaralı Black Lion ön plandaki isimler. üç boy gerilerinde dokuz numaralı Power of Woman, daha sonra üç numaralı Grey Pirate, dışında on bir numaralı Kahraman Trader var. İlk metrelerde liderliğini koruyor on iki numaralı Devina. Bir boy gerisinde iki numaralı Black Lion ikincilikte. Black Lion'ın dört boy gerisinde dokuz numaralı Power of Woman. Onun iç kulvarında şimdi üç numaralı Grey Pirate, yanlarında on bir numaralı Kahraman Trader ortadaki isim. beş boy geride bir numaralı Deniz Kralı, dışında dört numaralı Saf Krom geliyor. Daha sonra altı numaralı El Şayef sırasıyla Safkanlar bini geçti. Liderliği iki numaralı Black Lion aldı. üç boy gerisinde kaldı on iki numaralı Devina. Dışta dokuz numaralı Power of Woman, ortada on bir numaralı Kahraman Trader yine önlerdeler. dört boy geride beşincilikte üç numaralı Grey Pirate. Daha sonra dört boy gerisinde dışta dört numaralı Saf Krom, iç kulvarda bir numaralı Deniz Kralı. üç boy geride beş numaralı Smyrna Storm. Daha sonra iç kulvarda altı numaralı El Şayef, dışında on numaralı King Bora. üç boy geride sekiz numaralı Parya var. iki numaralı Black Lion kaçıyor. on iki numaralı Devina toparlanıp tekrar rakibini yakalamaya çalışıyor. üç boy geride Kahraman Trader, Power of Woman. Önlerdeki isimler Grey Pirate'ın da çabaları var ve Safkanlar son üç yüzü geçti. iki numaralı Black Lion'ı dıştaki on iki numaralı Devina yakalamaya çalışıyor. Daha geride üç numaralı Grey Pirate'ın, iç kulvardan Deniz Kralı'nın, El Şayef'in çabaları da var. Son iki yüz geçildi. iki numaralı Black Lion önde, dışında on iki numaralı Devina fark azaltmaya çalışıyor. Bariyer dibine de altı numaralı El Şayef dalıyor. iki numaralı Black Lion liderliğini koruyor. Son yüz geçildi. iki numaralı Black Lion'ı altı numaralı El Şayef yakalıyor. altı numaralı El Şayef dışında iki numaralı Black Lion burun buruna potaya giriyorlar. bir numaralı Deniz Kralı üçüncü. beş numaralı Smyrna Storm dördüncü. sekiz numaralı Parya beşinci oldu değerli izleyenler. iki numaralı Black Lion hemen yanında mücadeleye katılan diğer isim altı numaralı El Şayef. Burun buruna girdiler aynaya.